Sistem değişikliğine giden Galatasaray'da Hakim Ziyech, hem yabancı kontenjanı hem performansı hem de yeni formasyonda yeri olmadığı için tribüne çıkacak. Galatasaray'da durumu tartışma konusu olan Hakim Ziyech'in ayrılığı artık kesinleşti. Sebebi de tek değil birçok faktör. Aslında en zayıf halka yeni alınmasına rağmen Elias Jelert olarak görülüyordu ama bakış açısı değişti. Beşiktaş derbisinde iyi bir görüntü sergileyen kanat oyuncusu umut verdi. Genç sağ beke daha fazla şans vermek isteyen Okan Buruk, Jakobs'un takıma katılması ile beraber Ziyech'i tribüne yollayacak. Çünkü yabancı kontenjanına takılacak. Aynı zamanda çift santrforlu sistemde güçlü orta saha hattı kurmak isteyen Okan Buruk, dört dört iki ve üç beş iki formasyonlarında faslı oyuncuya yer olmadığı kanaatinde. Türkiye gazetesinde yer alan habere göre bu nedenle Hakim Ziyech için ilk on bir kapıları artık büyük oranda kapandı. Yedek kalmaktan hoşnut olmayan Faslı Yıldız'ın tribüne gönderilmesiyle gerekli mesajı alarak Ocak'ta ayrılmasına artık kesin gözle bakılıyor. Ki Yıldız isminde Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek teklifleri değerlendireceği belirtiliyor. Yıllık iki milyon sekiz yüz elli bin avro garanti ücreti olan Hakim Ziyech bu sezon beş maçta iki yüz elli altı dakika süre alırken skora katkı veremedi.